E-Devlet'ten başvurana aylık 2300 lira destek. Başvuru şartları belli oldu. Yarın okula başlayacak milyonlarca öğrencinin ihtiyaçlarını karşılamak için devletten ailelere 2300 lira destek ödemesi yapılacak. Peki, başvuru şartları neler? Kimler yararlanabilir? İşte ayrıntılar. Haber Global, 11 Eylül 2022 Pazar. Sosyal ve Ekonomik Destek, SED, ödemelerinin ne zaman yapılacağı ile başvuruların nereden gerçekleştirileceği vatandaşlar tarafından merak ediliyor. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı çocukların temel ihtiyaçlarının ve okul masraflarının karşılanması amacıyla ihtiyaç sahibi ailelere sosyal ve ekonomik destek hizmeti sunuyor. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı tarafından yapılan açıklamaya göre çocukların okul masrafları ve ihtiyaçlarının giderilmesi için başvuru şartlarını karşılayabilen ailelere destek ödemesi yapılacak. Sosyal ve Ekonomi Destek Hizmeti kapsamına giren destek ödemelerinin yapılacağı Bakan Derya Yanık tarafından açıklandı. Bakan Yanık yaptığı açıklamada, SED'den yararlanan çocuklarımız için ailelerin hesaplarına Ağustos 2022 ödemesi olarak toplam 328.311.460 TL yatırdık, dedi. Yanık, bu yardımdan faydalanan toplam 140 bin civarı aile olduğunu ve ortalama yardım miktarının 2337 TL olduğunu belirtti. Sosyal ve ekonomi destek yardımı nedir? E-Devlet üzerinden yapılan açıklamada ise şöyle denildi: çocuklarının temel ihtiyaçlarını karşılayabilecek düzeyde düzenli geliri bulunmayan ailelerin çocukları ekonomi destek hizmetinden yararlandırılmaktadır. Sosyal ve ekonomi destek hizmeti için yapılan başvurulara yapılan araştırma, inceleme ve değerlendirme sonucunda karar verilmektedir. Bu nedenle aşağıdaki bilgilendirmeyi dinledikten sonra başvuru için karar veriniz. İsterseniz ikamet ettiğiniz ilde size en yakın sosyal hizmet merkezine dilekçeyle veya şahsen başvuruda bulunabilirsiniz. Sosyal ve ekonomik destek hizmetinden yararlanabilmek için koşullar. Haklarında bakım tedbiri kararı verilerek sosyal hizmet kuruluşlarında bakılan ve desteklendikleri takdirde ailesi veya yakınları yanına verilebilecek çocuklar. Ekonomik yoksunluk nedeniyle, desteklenmedikleri takdirde korunmaya muhtaç duruma düşecek olanlardan haklarında bakım tedbiri kararı alınmaksızın sosyal ve ekonomik destek hizmetinden yararlandırılarak ailesi veya yakınları tarafından bakılabilecek çocuklar. Bakım tedbir kararlı iken yaş sınırlarını tamamlamaları nedeniyle, sosyal hizmet kuruluşlarından veya koruyucu aile yanından ayrılanlardan iş ve meslek edinme kursuna veya eğitimlerine devam eden veya bir iş ve meslek sahibi olamayıp desteklenmedikleri takdirde muhtaç duruma düşecek olan gençler. Olağanüstü bir felaket, tabii afet, hastalık veya kaza geçirerek belirli bir süre kendisinin ve geçindirmekle yükümlü bulunduğu aile fertlerinin temel ihtiyaçlarını karşılayamayacak durumda olanlar ile hayati tehlike arz eden ve ameliyat gerektiren durumlarla karşılaşan veya vefat eden kişilerin çocukları.
Talepler, sosyal ve ekonomik destek hizmetleri hakkında yönetmelik kapsamında değerlendirilmekte ve inceleme sonucu uygun görülenler desteklenmektedir. Ekonomik destek hizmeti ne şekilde yapılır? Ekonomik destekler süreli ve geçici olmak üzere nakdi olarak yapılmaktadır. Geçici ekonomik destek yılda bir, en fazla iki defa yapılır. Süreli ekonomik destek ise 10 ayda belirtilen süre boyunca her ay yapılmaktadır. Sosyal ve ekonomi destek başvurusu nasıl yapılır? İl Müdürlüğü veya Sosyal Hizmet Merkezi Müdürlüklerine şahsen, dilekçeyle ve E-Devlet üzerinden elektronik ortamda başvuru yapılabilir. Dilekçe, Türkiye Cumhuriyeti, kimlik numarası beyanı, gerektiğinde alınacak sağlık raporu, öğrenci belgesi, İşkur ve meslek kurslarına başvurduğuna dair belgeler istenilir. İnternetten sizler için derlediğimiz bu tür videoların devamı için desteğinize ihtiyacımız var. Destek olmak için lütfen abone olunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.